Bizimle Edirne Enez'e tatile geliyorsunuz. Tatilimizin birinci günü. Şu anda seslendirmeyi dışarıdan yapıyorum.
Günü.
Bahçede oturuyoruz.
Hayvan
Sesleri, insan sesleri, rüzgar her şeye gelebilir. Kulaklarınızdan şimdilik özür diliyorum. Hüseyin'in bulduğu bir bungalova geldik. Kendimiz tuttuk. İşbirliği değil. Kesinlikle ücretini ödedik. İlk geldiğimde story atmıştım. Herkes çok fazla sormuş. Buse nereye gittiniz? Bize de öner diye.
hijyen konusunda gerçekten çok iyiler.
Evler zaten çok tatlı. Denize gidip geleceksiniz. Sadece burada yatıp uyuyacaksınız. Öyle düşünün. Bungalovun anlaşmalı olduğu bir beach'e gittik.
Dik.
Bungalova aşırı derecede yakın ve gerçekten yemekleri falan çok güzeldi. Hamburger yedik. bin T L bir şezlong ücreti verdik.
Dik.
O bin T L haricinde başka bir para vermiyorsunuz. bin T L'yi yemek limitiyle dolduruyorsunuz. Yemek yiyorsunuz. Bir şeyler içiyorsunuz.
Nuz.
Deniz çok güzeldi. Su çok güzeldi. Bayağı eğlendik ilk günden.
Bu arada
Annem, eşim ve ben geldik. üç kişi.
Deniz
Sonrasında eve döndük. Duş aldık ve dışarı çıktık. Akşam yemeği için bir şeyler aldık. Her gün yemekleri ben yapıyordum. Bu akşamki yemeğiniz Hüseyin'den. Bize çok güzel köfteler, sucuklar, etler pişirecek. Ve tabii ki sizler de davetlisiniz. Sizler de yiyeceksiniz. Sizsiz olmaz. En sevdiğim şey şu sebze salatası. Bu közlenmiş sebze salatasını çok seviyorum ben.
Şu anda ortam o kadar huzurlu ki yemeğimizi yedik, oturduk. Bungalovların çok güzel böyle led ışıkları yandı. Onları seyrederek mısır yiyoruz, közlenmiş mısır.
Biz buradan pazartesi sabah çıkacağız.
Kahvaltı
Kahvaltı dahil bir konaklama satın aldık ve çok uyguna satın aldık.
aldık.
Şimdi çayımızı içip mısırımızı yiyoruz ve sonrasında çarşıya gezmeye gideceğiz. Akşam pazarı oluyormuş. Bugünlük böyleydi. Hepinize keyifli izlemeler.